Merhabalar, ben Beyin Takımı Fen Bilimleri yazarlarından Abdülhakim Dilekçi. sekizinci sınıf Fen Bilimleri dersi konularını sizlerle birlikte ele alacağız. Birinci ünitemiz mevsimlerin oluşumu. Mevsimlerin oluşumuna geçmeden önce bilmemiz gereken temel hususlar var. Bunlar dünyanın yapmış olduğu hareketler. Dünyanın yapmış olduğu iki tane hareket var. Bunlardan bir tanesi dönme hareketi, diğeri ise dünyanın yapmış olduğu dolanım hareketi. Dünyanın dönme hareketi dediğimizde dünyanın kendi ekseni etrafında yapmış olduğu bir turluk harekete bizler dünyanın dönme hareketi diyoruz. Dünyanın dönme hareketinin sonuçları neler? Bunlardan söz edelim. Bir gün yani yirmi dört saatlik bir zaman dilimi oluşur. Gece gündüz oluşur. Yani gece ve gündüzün oluşması dünyanın kendi ekseni etrafında yapmış olduğu hareketin sonuçlarındandır. Günlük sıcaklık farkları oluşur. Yani sabah ve akşam vakitleri serin, öğlen vaktinin sıcak olması dünyanın dönme hareketinden kaynaklıdır. Gün içerisinde bir noktaya düşen güneş ışınlarının gelme açısı ne yapar? Değişir. Öğlen vakti e, güneş ışınları bir bölgeye dik gelir. Sabah ve akşam vakitlerinde ise güneş ışınları bölgeye ne yapar? Aynı bölgeye ise daha eğik bir açıyla gelir. Eğer bir bölgeye güneş ışınları dik geliyorsa gölge boyu uzun, eğer eğik geliyorsa gölge boyu kısa olur. O zaman gün içerisinde cisimlerin gölge boyu uzunluğu da ne yapar? Değişir. Bir diğer konumuz dünyanın yapmış olduğu hareket, dolanım hareketi. Dünyanın güneş etrafında yapmış olduğu bir turluk harekete bizler dünyanın dolanım hareketi diyoruz. Dünyanın dolanım hareketinin sonuçları nelerdir? Bunları sizlerle birlikte ele alalım. Birincisi üç yüz altmış beş gün altı saatlik bir zaman dilimi yani bir gün oluşur. Yıllık sıcaklık farkları oluşur. Yani yazın sıcak, kışın soğuk. Bu yıllık sıcaklık farklarının oluşması tabii ki de dünyanın dolanım hareketinden kaynaklı. Mevsimlerin oluşmasını sağlar. Yani yaz, kış, ilkbahar ve sonbahar gibi mevsimlerin oluşması dünyanın dolanım hareketinden kaynaklanır. Yıl içerisinde bir noktaya öğlen vakti güneş ışınlarının düşme açısı değişir. Yazın bir bölgeye güneş ışınları dik gelirken aynı bölgeye güneş ışınları kışın ise daha eğik açıyla ne yapar? Gelir. Ve buna bağlı olarak öğlen vakti yaz veya kışın veya diğer ilkbahar ve sonbahar mevsimlerini de işin içerisine koyabiliriz. Güneş ışınlarının gelme açısı değiştiğinden dolayı cisimlerin gölge uzunluğu da ne yapar? Değişir. O zaman yıl boyunca cisimlerin gölge uzunluğunun değişmesi dünyanın dolanım hareketinden kaynaklanır.
Mevsimlerin oluşmasının bir diğer temel nedeni eksen eğikliği. Bir önceki sayfamızda mevsimlerin oluşmasını kim sağlıyordu? Dünyanın dolanım hareketi. Mevsimlerin oluşmasının bir diğer temel nedeni ise eksen eğikliği. Eksen eğikliği nedir? Gelin bunu sizlerle birlikte alalım. Dünyanın dolanım düzlemi ile dünyanın ekseninin dik bir şekilde çakışık olmayıp yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir fark var. İşte bu açısal farka bizler dönme ekseni diyoruz. Şu eksen eğikliği dik değil, eğik bir şekilde duruyor. Bizler buna eksen eğikliği diyoruz. Dünyanın eksen eğikliğinin peki sonuçları neler? Bir tanesini söyledik. Mevsimlerin oluşmasını sağlar. Mevsimlerin oluşmasını sağlar. Peki diğer nedenleri, sonuçları neler? Bunu alalım hele. Güneş ışınları yeryüzüne düşme açısı yıl boyunca ne yapar? Değişir. Yazları dik, kışları ise eğik açıyla gelir. Güneş ışınlarının birim yüzeye aktardığı ısı enerjisi miktarı değişir. Bir önceki maddede dediğimiz gibi güneş ışınları dik geliyorsa birim yüzey, yani bir santimlik bir alana güneş ışınları yazın daha fazla güneş ışığı, ışığı sığdırırken kışın ise daha az güneş ışığı ne yapar? Sığar. Yıl içerisinde bir noktadaki gece gündüz süresi ne yapar? Değişiklik gösterir. Yazın gündüzleri uzun, geceleri kısa iken kışın bu olay tam tersine döner. Geceleri uzun, gündüzleri daha kısa olur. İşte bu eksen eğikliğinin sonuçları arasındadır. Bir diğer eksen eğikliği sonuçlarından güneşin doğuş ve batış sürelerinin değişmesi. Yazın güneş ışın, e, güneş daha erken saatlerde doğarken kışın ise güneş daha geç doğmaktadır. Yani yazın sabah beş gibi güneş doğarken kışın ise yedi buçuk sekiz gibi güneş doğmaya başlıyor. Bunlar eksen eğikliğinin sonuçları arasında ne yapar? Yer alır. Eksen eğikliği eğer olması gerekenden daha fazla veya olması gerekenden daha küçük olsaydı neler olur, neler olurdu? Şimdi buna bakalım. Eğer eksen eğikliği daha fazla olmuş olsaydı güneş ışınlarının dünya yüzeyine dik açıyla geldiği alan artardı. Yıllık sıcaklık farkları artardı. Yani, yani yazları ve kışları arasındaki sıcaklık farkı şu anki durumdan daha fazla bir farka doğru giderdi. Gece gündüz arasındaki fark artardı. Yani şu anki mevcut haliyle bulunduğumuz bölgede diyelim ki on yedi saat gündüz, yedi saat gece yaşandığını düşünelim. Bu sefer on sekiz saat gündüz, altı saat geceye gelecekti ve bu sefer gece gündüz arasındaki fark ne yapacaktı? yedi saatten sekiz saate çıkacaktı. Eğer eksen eğikliği olması gerekenden daha küçük olmuş olsaydı, yani yirmi üç derece yirmi dakika değil de yirmi, yirmi derecelik bir açısal fark olmuş olsaydı ne yapacaktı? Güneş ışınları yeryüzünde daha az bir bölgeye ne yapacaktı? Güneş ışınları dik gelecekti. Yıllık sıcaklık farkları azalırdı. Gece gündüz süresi arasındaki fark aynı şekilde ne yapacaktı? Azalacaktı. Şu ana kadar işlediğimiz yere kadar bizler dikkat edersek mevsimlerin oluşmasının iki tane temel önemli nedeni var. Bunlardan bir tanesi dünyanın güneş etrafındaki dolanım hareketi, bir diğeri ise dünyanın eksen eğikliği. O zaman dünyanın dolanım hareketi ve eksen eğikliği birlikte mevsimlerin oluşmasını sağlar. Yani yaz, ilkbahar, sonbahar ve kış mevsimlerinin oluşmasının nedeni dolanım hareketi ve eksen eğikliğidir. Dünya bazen güneşe yakın, bazen de uzak konumda dolanım hareketini yaparken bazen yakın, bazen uzak konumda bulunur. Dünyanın güneşe yakın veya uzak olması mevsimler üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Yani güneşin dünyaya uzak ve yakın olması mevsimler oluşumu üzerinde hiçbir etkisi yok. Mevsimlerin oluşmasında dünyanın dolanım hareketi, bir diğeri ise eksen eğikliği önemlidir. Dünya üzerinde bizim bilmemiz gereken bazı önemli bölgeler ve çizgiler var. Bunları ele alalım. Şu üst tarafa, hatta önce şuradan başlayalım. Dünyayı tam ortadan ikiye böldüğünü hayal eden hayali bir çizgimiz var. Bizler buna ne diyoruz? Ekvator. Ekvator çizgisinin yukarı kısmına bizler kuzey yarımküre, ekvator çizgisinin aşağı kısmına ise bizler ya dünyanın güney yarımküresi diyoruz. Yukarıdaki üst kısmı ise bizler kuzey kutup noktası, alt tarafta bulunan bu noktayı ise güney kutup noktası diyoruz. Ekvatordan şurada bir de bize bizim bilmemiz gereken önemli bir çizgimiz daha var. Bu kuzey yarımkürede yer alan yengeç dönencesi, bir de güney yarımkürede yer alan oğlak dönencesi bulunur. Yengeç dönencesi kuzey yarım kürede yer alırken oğlak dönencesi nerede bulunuyor? Güney yarım kürede yer alır.
Güneş ışınlarının dik ve eğik geldiğinde nasıl sonuçlar oluştuğunu sizlerle birlikte ele alalım. Bunları bilelim ki bizler mevsimlerin oluşumuna geçtiğimizde güneş ışınları dik veya eğik geldiğinde neler değişiyor? Bunu anlamamız için bu etkinliği sizlerle birlikte inceleyelim. Özdeş bizim iki tane el fenerimiz var. A el fenerimiz ve B el fenerimiz. A el fenerimiz yüzeye dik bir şekilde konumlandırılmış. B el fenerimiz ise yüzeye eğik bir şekilde konumlandırılmış. Peki şuraya güneş ışınlarını, bu el fenerlerinin bizler güneşi temsil ettiğini hayal edelim. Eğer güneş ışınları bir yere dik geliyorsa neler değişir? Buna bakalım. Birim yüzeye aktardığı enerji miktarı fazla. Yani dört, şurada bizler çizgilerle göstermiş. dört tane ışığımız küçük bir yere gelmiş. Yani birim alanı dört tane ne yapmış? Işın sığdırmış. Ama diğer tarafta aynı büyüklüğe bizler neye bak baktığımızda iki tane güneş ışığı gelmiş. O zaman güneş ışınları bir bölgeye dik geldiğinde aktardığı ısı enerjisi miktarı fazla. Eğer eğik geliyorsa aktardığı ısı miktarı ise azdır. O zaman bir yere güneş ışınları dik geldiğinde aktardığı ısı enerjisi miktarı fazlaysa o bölgede yaz mevsimi yaşanır. Eğer güneş ışınları eğik geldiğinde birim yüzeye aktardığı ısı enerjisi miktarı az ise o bölgede ise kış mevsimi yaşanır. Eğer bir bölgeye güneş ışınları dik geliyorsa cisimlerin, cisimlerin gölge boyu kısa. Eğer bir bölgeye güneş ışınları eğik açıyla geliyorsa cisimlerin gölge boyu olması gerekenden daha uzun bir konuma geliyor. Eğer güneş ışınları bir bölgeye dik geliyorsa aydınlattığı alan, şuradaki bizim başlangıçtaki sarı noktamızdan bahsedeyim. Aydınlattığı alan az. Eğer bir bölgeye güneş ışınları eğik açıyla geliyorsa, yani küçük bir açıyla geliyorsa aydınlattığı alan fazladır. Burası çok önemli. Burada bir daha üzerinde durmak istiyorum. Eğer biz bu farkı anlamazsak mevsimlerin oluşumunu anlayamayız. Bir daha söz ediyorum. Güneş ışınları bir bölgeye dik geliyorsa birim yüzeye aktardığı enerji miktarı fazla. Eğer bir bölgeye güneş ışınları eğik açıyla geliyorsa birim yüzeye aktardığı enerji miktarı ise azdır. Birim alana aktarılan enerji fazlaysa o bölgede yaz mevsimi yaşanır. Eğer birim alana aktarılan enerji miktarı az ise o bölgede kış mevsimi yaşanır. Eğer bir bölgede güneş ışınları dik geliyorsa cisimlerin gölge boyu kısa. Eğer güneş ışınları eğik açıyla geliyorsa cisimlerin gölge boyu uzun olur. Şuradaki sarı alanlara bizler dikkat edersek, eğer güneş ışınları bir yere dik geliyorsa aydınlanan alan az. Eğer eğik açıyla geliyorsa güneş ışınlarının aydınlattığı alan fazla olur.
Dünya yüzeyinde bizler bir önceki slaytlarımızda da söz ettiğimiz gibi ekvator bölgesine güneş ışınları sürekli dik veya dike yakın gelirken kutup bölgelerine yakın yerde ise güneş ışınları daha eğik bir açıyla ne yapar? Gelir. O zaman ekvator bölgesine dik veya dike yakın gelen bölgede aydınlanan alan az iken kutup bölgelerine yakın olan yerlerde ise aydınlanan alan daha fazla. O zaman güneş ışınlarının dik veya dike yakın geldiği yerde ekvator bölgesine birim yüzeye aktarılan ısı enerjisi fazla iken kutup bölgelerine doğru gidildiğinde birim yüzeye aktarılan enerji miktarı ne yapıyor? Azalıyor. Şimdi gelelim asıl bizim konumuza. Şu ana kadarki anlattığımız her şey mevsimlerin oluşumu için temel oluşturmaktı. Mevsimlerin oluşumuna geçelim. Bir daha söz edelim. Mevsimlerin oluşmasının iki temel nedeni var. Bunlardan birincisi dünyanın yapmış, güneş etrafında yapmış olduğu dolanım hareketi. İkincisi ise dünyanın eksen eğikliği. Görsel üzerinde bizler şurada inceleyebiliriz. Eksen eğikliği ve dünyanın güneş etrafında yapmış olduğu şu bir turluk hareket, yani dolanım hareketi birlikte mevsimlerin oluşumunu sağlar. Gelelim konumuza. Bu görselimiz her zaman sabit. Şurada en yukarıdaki kısım mevsimlerin başlangıç tarihlerinden yirmi bir Mart'ı temsil ediyor. Şu taraf sol kolumuzun bulunduğu taraf. Burası yirmi bir Haziran'ı temsil ediyor. yirmi bir Mart'ın tam karşısı mevsimlerin başlangıç tarihlerinden yirmi üç Eylül'ü temsil ediyor. yirmi bir Haziran'ın tam karşısında ise mevsimlerin başlangıç tarihi yirmi bir Aralık'ı temsil ediyor. Mevsimlerin başlangıç tarihlerinde peki neler yaşanıyor? Bunu sizlerle birlikte ele alalım. yirmi bir Mart. yirmi bir Mart günü öğlen vakti dünya eksen eğikliği anlık olarak kaybolur ve ekvator çizgisine güneş ışınları dik açıyla ne yapar? Gelir. Güneş ışınları nereye dik geldi? Ekvator bölgesine. Ve dünyanın tüm yerlerinde on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanır. Yani kuzey yarımküre, ekvator bölgesi veya güney yarımküre fark etmiyor. Dünyanın her yerinde on iki saat gündüz, on iki saat gece, yani gece gündüz eşitliği yaşanır. yirmi bir Mart tarihinde kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimi yaşanmaya başlanırken güney yarımkürede ise yirmi bir Mart tarihinde artık sonbahar mevsimi yaşanmaya başlıyor.
Gelelim mevsimlerin başlangıç tarihlerinden bir diğerine. Fark ettiyseniz görseller mevsimlerin başlangıç tarihindeki o dünyanın dolanım hareketindeki parçalardan alınmış. Güneş ışınları peki yirmi bir Haziran'da nereye dik geliyor? Buraya bakalım. Kuzey yarımkürede bulunan yengeç dönencesine dik gelir. O zaman güneş ışınları yengeç dönencesine dik geliyorsa burada yaz. Güney yarımküreye eğik bir açıyla geliyorsa burada hangi mevsim yaşanmaya başlayacak? Kış mevsimi yaşanmaya başlayacak. Şimdi el feneri deneyini hatırlayalım. Kuzey yarımküreye güneş ışınları nasıl geldi? Dik. O zaman burada yaz yaşanır. Güney yarımküreye güneş ışınları nasıl geliyor? Daha eğik bir açıyla geliyor. O zaman burada kış yaşanır. O zaman güneş ışınlarının dik geldiği kuzey yarımkürede birim yüzeye aktarılan ısı enerjisi miktarı ne yapacak? Fazla olacak. Aktarılan ısı enerjisi miktarı fazla olacak. Kuzey yarımküredeki bulunan bir cismin gölge boyu kısa olacak. Bunlar güneş ışınlarının dik gelmesinden kaynaklı. Aynı şekilde bizler bu sefer Oğlak dönencesine gelelim. Yani güney yarımküreye güneş ışınları eğik geliyorsa o bölgede kış mevsimi yaşanır. Birim yüzeye aktarılan ısı enerjisi miktarı azdır. Cisimlerin gölge boyu uzun olur. Şimdi herhalde demek istediğimi anlamışsınızdır. El fenerinin deneyinin üzerinde durmamın temel nedeni bu. Güneş ışınları yirmi bir Haziran'da hangi nereye dik geliyor? Bunu bilmemiz tek başına yetiyor. Yengeç dönencesine dik gelirken Oğlak dönencesine eğik açıyla geliyor. Ben bunu biliyorsam el feneri deneyinden geri kalanın hepsini yapabilirim. Dilerseniz şuradaki videoyu durdurup şuradaki benim hazırlamış olduğum ders notlarına bakarsanız hepsi el feneri deneyiyle ilişkilidir. Mevsimlerin başlangıç tarihlerinden bir diğeri yirmi üç Eylül tarihi. yirmi üç Eylül tarihinde tıpkı yirmi bir Mart tarihinde olduğu gibi güneş ışınları nereye dik gelir? Ekvator çizgisi üzerine dik gelir. O zaman ekvator çizgisine dik geliyorsa burada aydınlanan alan az, birim yüzeye aktarılan ısı enerjisi miktarı fazla olur. Burada ise bu sefer yirmi bir Mart'ın tam tersi yaşanır. yirmi bir Mart'ta kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimi yaşanıyorken bu sefer kuzey yarımkürede hangi mevsim yaşanacak? Sonbahar mevsimi. Güney yarımkürede ise ilkbahar mevsimi yaşanmaya başlayacak. yirmi üç Eylül tarihinde tıpkı yirmi bir Mart tarihinde olduğu gibi dünyanın tüm bölgelerinde on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanır. Yani gece gündüz eşitliği bulunur.
Bir diğer konumuz, yani mevsimlerin başlangıç tarihlerinden bir diğeri ise yirmi bir Aralık. yirmi bir Aralık'ta bu sefer güneş ışınları nereye dik geldi? Oğlak dönencesinin üzerine dik geldi. Peki Oğlak dönencesinde dik, o zaman Yengeç dönencesinde hangi açıyla gelecek güneş ışınları bu sefer? Eğik. Şimdi el fenerinin deneyinde olduğu gibi bizler konuyu sizlerle birlikte ele alalım. Eğer güneş ışınları bir yere dik geliyorsa aktarılan ısı enerjisi miktarı fazla. Eğik geliyorsa aktarılan ısı enerjisi miktarı az. Güneş ışınları bir yere dik geliyorsa cisimlerin gölge boyu kısa. Eğer eğik geliyorsa cisimlerin gölge boyu uzun. Eğer bir bölgeye güneş ışınları dik geliyorsa o bölgede yaz mevsimi, eğer güneş ışınları bir yere eğik açıyla geliyorsa o bölgede kış mevsimi yaşanmaya başlar. yirmi bir Haziran'da söylerken şunu gözden kaçırdım. Yaz yaşanan yerde her zaman gündüzler gecelerden uzundur. Kış yaşanan yerde ise bu durum tam tersi. Yani gecelerin uzunluğu gündüzlerin uzunluğundan fazladır. yirmi bir Aralık tarihinde Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz yaşanır. yirmi bir Aralık tarihinde bu sefer Kuzey Yarımküre'de ise ne yaşanacak? En uzun gece, en kısa gündüz. Bir daha söyleyelim. Güney Yarımküre'de yaz yaşandığı için en uzun gündüz, en kısa gece yaşanıyorken bu durum Kuzey Yarımküre'de ise tam tersi. En uzun gece, en kısa gündüz. yirmi bir Aralık tarihinden yirmi iki Aralık tarihine doğru gittiğimizde şimdi Güney Yarımküre'de en uzun gündüz yaşandı. O zaman gündüz süresi en uzundan daha uzun olamayacağına göre gündüz süresi kısalmaya başlar. Gündüz süresi kısalırken gece süresi artmaya başlar. Şimdi Güney Yarımküre'de gündüz süresi azalıp gece süresi artarken Kuzey Yarımküre'de bu olay tam tersine dönecek. Bu sefer Kuzey Yarımküre'de gündüz süresi artacak, gece süresi azalacak. Bilmemiz gereken önemli bir husus daha var. Sorularda çok sık karşımıza geliyor. Dünya üzerinde mevsimlerin başlangıç tarihlerini bizler söz ettik. Yengeç dönencesine güneş ışınları yirmi bir Haziran tarihinde dik geliyorken Oğlak dönencesine ise yirmi bir Aralık tarihinde dik geliyor. Ekvatora ise yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde güneş ışınları ne yapar? Dik gelir. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Dönencelerin üzerine yılda güneş ışınları bir kez dik gelirken ekvatorun üzerine güneş ışınları yılda iki kez dik açıyla gelir. Ekstra bir bilgi vereyim. Dönencelerin arasına, yani yengeç ve oğlak dönencesinin arasına tıpkı ekvator çizgisinde olduğu gibi şuradaki noktaların her birine güneş ışınları yılda kaç kere dik gelir? İki kez dik gelir. İlk konumuz bu şekilde sizlerle birlikte tamamlandı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.